Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizlere de soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte BİM'e gidiyoruz. Bizim BİM'e on dokuz Eylül'ün ürünleri erkenden gelmiş. Şahane yepyeni ürünler var. Hiçbirini kaçırmanızı istemeyiz. Çok güzel gerçekten ürünler gelecek on dokuz Eylül'de. Bakalım neler neler var. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza market pazar turlarından ve gerçek erken aktüellerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Gerçek ilk ve tek erken çekimleri biz yapıyoruz. Resmi katalogdan ürünleri buradan takip edebilirsiniz kanalımızdan. Bildirimleri açarsanız da ilk siz haberdar olursunuz. Video attığımızda hemen size bildirim gelir. O zaman bir önce videomuza geçelim. Bakalım neler geliyormuş neler. Hepinize yorumlara bekliyoruz. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Keyifli seyirler.
Bu da Emsa'nın porselen çizgili kase dörtlü. Nasıl açılıyor bu?
Açacağız şimdi şöyle kenardan, ortadan. Değil mi? Dur. Düzgün açamadım da. Heh. Hakikaten de. Heh. Şöyle ne kadar da zor açtım. Şu dört dörtlü.
Evet, zor açılıyor.
Bunlar da güzelmiş.
Emsan dörtlü pasta tabağı.
Tamam, şuna bir bakalım. Bak.
Bak. Ay çok güzelmiş. Acaba bunların hepsi dört tane mi? Yani dördü de aynı desem mi? Bir bak bakalım.
Bakalım, bakalım, bakalım. Şöyle.
Hepsi aynı sanırım.
Dur dur bakacağız. Evet evet, hepsi aynı.
Hı hı. Şöyle göstereyim. Cam kahve fincan seti var.
Şunu gösterelim. Bak şöyle. Güzelmiş ama bak bunlar. Vallahi. Bunlar da indirime girmiş bak. Pollerina'nın mı ne bu? Yok şöyle bak.
Kokona.
Kokona. Şöyle çok güzel kovalar var. on altı litre. Ama fiyatını bulamadık. Bulursak yazarız şuraya. Güzel ama kovalar, biliyor musun?
Tencere.
Berlin'in.
on iki litreymiş.
Bak şöyle. Bir açın bir bakalım.
Aç bunu.
Dur. Nasıl olduğuna bir bakalım. Doğru.
Büyük, bayağı büyük.
Bayağı büyük. Baksana. Zor çıkarttım paketinden.
Hı hı.
Sen şunu bir tut da.
Tuttum.
Şöyle bir bakalım.
Hı hı.
Hı. Bak şunun büyüklüğüne bak.
Çok güzel. Şöyle çaydanlık var Vivaldi'nin. Bu da beş yüz doksan dokuz liraymış. Aile boyu diyor. Şuna da bir bakalım.
Bak çok güzel bir çay bardağı. Boyutlar da güzel. Tam böyle normal.
Kilim var. Bu da
Bakalım onlara. Şöyle bakalım. Bak şöyle modeli var. Bir de seksene yüz elli bak şöyle rengi var.
sekseni yüz elli.
Şu rengi güzelmiş bak. Şu. Bak. Değil mi?
Evet güzelmiş.
Güzel canlı. Bir de şuna bakalım, şöyle kenarından göstereyim size. Bak. Bu şekilde. Şu ne?
Paspas.
İki. Ha, paspas.
Fiyatı yazmıyor ama elli lira gibi bir şey.
elli lira falan diyor.
Şöyle şampuanlık iki katlı
Hmm, o da güzelmiş.
var. Bunlar da otuz yedi santimmiş. Baksana ne kadar güzel.
Aa, çok güzelmiş valla.
Şunu bir koyayım, bir de siyahını göstereceğim.
Dur, dur, çok güzel o valla.
Siyahı da bu şekilde. Düzelteceğiz.
Şuna bir bakalım da. Hı.
Oradan çıkar mı o?
Vallahi yanlış, yanlış yerden açtım.
Ters yaptım.
Dur, dur, bak bu da güzelmiş.
Pankek tavası.
Hı hı. Şimdi tekrar yerine koyacağım. Var bir dakika, bir ona bakalım.
Tencereymiş.
Tencere, bir de buna bakalım.
dört yüz doksan dokuz lira otuz santim Berlin markasına aitmiş.
Hmm, bak şöyle resimde görüldüğü gibi ben bir bakayım. Nasılmış bir bakalım. Şurada koyacağım da.
Yer yok değil mi?
Bakacağım. Biraz
Çelik galiba.
çelik ya.
Hı hı.
Çok güzel baksana. Şöyle bir bakalım.
Aa, bayağı büyükmüş.
Aman Allah'ım ne kadar büyük. Kaç santim bu ya?
otuz.
Hmm, bir dakika. Bir bakayım. Bak şöyle. Ne kadar tatlı. Bak ne güzel et kavruldu. Tamam, şunların modellerine bakalım. Bak şöyle var. İkili yastık kılıfları. Şöyle bakayım. Hmm, güzelmiş ama bunların renkleri. Grisi de var onun. Şöyle. Beş çeşit. Bak şunları gösterelim. Bir de sen göstermiştin. Beş çeşit modeli var.
Demiş bu da.
Bak ne güzel. Şöyle aslında bu alınabilir. Uygun da fiyatı. Bak bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Bak erkenden gelmiş buraya. Bunları size gösterelim. Ne güzel bunlar ürünlerden.
Burada bir tane daha sahan var. Bu da yirmi iki santim.
Heh, bak şu. Ne güzelmiş baksana. Buna bayıldım ben. Rengi de güzel. Döküm. Şahane bir ürün. Şöyle.
Şöyle çok güzel terlikler gelmiş BİM'e. Bayıldım şöyle. Bunların fiyatları yüz yirmi dokuz T L'ymiş. Baksana ne kadar güzel yazlık.
Hı hı, renkleri falan hoş.
Harika. Renklerine bayıldım.
Şu sandaletler var bak, bunlar da yeni gelmiş.
Bunlar da ay ne güzel.
Şey bir de bayağı kalın.
Yüksek.
Hı hı, tabanı kalın.
Bak bir de ayağı da güzel nefes aldırır yani, açık her tarafı. yüz yetmiş dokuz lira bunlar da. Çok güzel. Acaba rahat mı? Rahata benziyor.
Yani aslında şey olarak rahat gibi ama şuraları insanın ayağını acaba şey yapar mı?
Şu ipler bilmiyorum.
Acıtır mı? Ondan emin olamadım. Ama güzel bir model.
O modeli çok güzel.
Şık duruyor.
Bir alıp denemek lazım, bilmiyorum. Şöyle başka var mı?
Başka var mı?
Şunlar var.
Aa, çok güzelmiş onlar.
Bak bak şunlar çok güzel.
Bunlar da yüz yirmi dokuz.
Baksana ne kadar güzel terlikler. Kavanozlar da gelmiş arkadaşlar. bin C C on dokuz lira.
Gelecek haftanın ürünü bu da.
Bunlar da gelecek haftanın ürünleri. Bunların diğer e, boyları da var ama dur onları da bulunca size gösteririz. Çok güzel bak, pırıl pırıl. Şöyle e, Okyanus Home'nin askılı çöp kovası da gelecek. Bu da gelecek haftanın ürünlerinden beş litre. Bunun fiyatı da yüz otuz dokuz liraymış. Şöyle bir bakalım buna nasılmış.
Hı hı. Bu dolaplara asılıyor galiba.
Evet herhalde.
Ben öyle biliyorum. Hani böyle mutfak dolabının kenarına falan. Şöyle içine doğru.
Evet. Evet evet. Bir bakalım mı şuna nasılmış? Ben de merak ettim doğrusu.
Şöyle boyut böyle.
Hmm. Şu da şu da teli.
Ha şeyi de, teli de var.
Bak şöyle değil mi?
Evet evet öyle.
Şöyle. Ben size göstereyim şuradan nasıl asıldığını.
Bir dakika şöyle uzaklaştırayım.
Şöyle göstereyim.
Onu nasıl açacağız? Ha, tam orada geçiriyorsun.
Böyle. Ha, bu nasıl oluyor ya? Vallahi dur bakayım.
Aa, öyle olması gerekiyor. Evet öyle.
Böyle olması gerekiyor. Ben doğru.
Doğru. Böyle işte.
Şöyle şöyle. Heh. Acaba dedim yanlış mı yaptım?
Yok yok doğru.
Şöyle bak. Gayet de güzel kullanışlı bir ürün bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Bak.
Şunu bir alayım arkadan. Kötü durmasın. Tamam. Bunu böyle gösterelim. Bu da yeni.
Şöyle hmm, tekerlekli raf ünitesi de gelecek. Bu da gelecek haftanın ürünlerinden. Şöyle mesela şu şekilde kullanıyorsunuz. üç katlı. bir, iki, bir de üstüne de koyabiliyorsunuz. üç katlı. Bunun fiyatı neydi?
yüz seksen dokuz.
yüz seksen dokuz lira. Şöyle ölçülerini de gösterelim.
Tekerlekli olması da ayrı ya.
Tabii yürür.
Evet. Baksana.
Bak şurada ölçüleri de böyle. Bize güzel işte bizim mutfağa uysa alırdık ama
yetmiş bir otuz altı yirmi üç.
bunu kullanan var mı? Güzel mi yani şey olarak? Ölçülerini de gösterdik. Şöyle.
Şöyle yapalım.
Şöyle pratik e, e, pratik yumurtalık geliyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunun fiyatı da yüz dokuz liraymış.
Aynen. Gelecek haftanın ürünlerinden bu da.
Şöyle bak.
Ha, şöyle koyuyorsun, merdiven gibi aşağı doğru iniyor.
Pratik yani, güzel.
Şöyle alayım elime bir.
Allah.
Çünkü tam böyle çekemedim.
Ha, güzelmiş.
Şuradan göstereyim. Heh, böyle göstersem sanki daha güzel.
Şöyle Okyanus Home'un kare kahvaltılık var. Dört bölmeli. Bu da gelecek haftanın ürünlerinden şöyle streçli. O yüzden bu şekilde gösterebiliyoruz. Fiyatı yüz kırk dokuz lira. Güzelmiş ama bak o da. Kullanışlı güzel bir ürün.
Bence de güzelmiş. Baksana şöyle göstereyim.
Hmm, güzel. Şöyle bıçaklar geliyor. Rok'un üçlü. Ee, bunların fiyatı da üçlü meyve bıçağıymış bunlar. otuz dokuz lira. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Bunları da erkenden bulduk. Bakayım farklı renkleri var mı?
İki rengi var galiba.
Hmm, iki renk geliyor. Bir yeşil ve pembe. Şu biraz daha büyük şuraları. Bana mı öyle geldi? Aynı ya modeli.
Bence aynı. Model aynı, renk farklı sadece değil mi?
Aynı. Renkten dolayı ikisinin de boyutları aynı. Tefalin hem de. Bak ne kadar kaliteli. Çok güzel bir ürün.
Şöyle alayım.
Al. Şöyle bir tane de rondo gelmiş BİM'e. Fiyat, fiyatını söyleyeyim. Sonra da şöyle bir bakalım nasılmış. Açık Tefal'in bir ürünü, gayet de güzel, markalı bir ürün.
Tefalin.
Bakalım bunlardan siz kullanıyor musunuz arkadaşlar? Memnun musunuz? Bunlardan ben de almayı düşünüyorum da. Hem herkese fikir olur, hem bana bize bir fikir olur. Bak şöyle gayet de güzel bir ürün.
Şöyle dokuz liraymış.
Bir bakalım ona.
Bakalım.
Tefal'in ürünü. Ben de merak ettim. Şöyle açayım da.
Tefal'in bir de tavası da var.
Bak şu. Şöyle bakalım. Bak çok güzel.
Güzelmiş. Şu Tefal'in tavası da şöyle dört bölmeli çekmece içi düzenleyici var.
Şöyle bir bakalım nasılmış bir dakika.
Bunun fiyatını göremedim ama.
Bunlar yeni galiba ya.
Bugünün. Hı hı.
Bugünün mü? Ha, şöyle işte ya. Şöyle içinde. Şuna da bir bakalım. Ay çok güzel. Şöyle bir açalım kapağını. Hı. Ve detaylıca gösterelim size. Çok güzelmiş. Boncuklu değil mi bu? Böyle.
Bu da koltuk örtüsüymüş.
Şöyle.
yüz yetmişe iki yüz on, yüz yirmi dokuz lira.
Şöyle. Koltuk örtüleri. Modelleri güzelmiş ama. Şöyle bak. İki şey var. Yo, bunlar aynı model. Desenleri de aynı. Bir de koltuk şalı var. O da yüz otuza yüz yetmiş, yetmiş dokuz liraymış. Şunlar da koltuk şalı, bu da gördüğünüz.
Kutusu var. Bu da kırk dokuz liraymış. Açsana bir.
Bak ne güzelmiş bu da. Değişik. Şöyle bak. Altı bölmeli. Gayet de güzel.
Şu çelik mutfak gereçleri yetmiş. Dur önce şunu söyleyelim.
Heh.
Bir tane kalmış çünkü.
Aynen.
Peynir bıçağı ikili bu. O çelik mutfak gereçleri de yetmiş dokuz lira.
Şunlar var. Bak şöyle. Gayet güzelmiş bunlar. Şöyle bir tanesini koyayım gene tekrardan. Şunlar var. Bak şöyle.
Soyacak mı o, ne o?
Soya, soyacak soyacak.
Aha, soyacakmış evet.
Şöyle ben onları sonra koyarım poşete. Şunlar var.
Şu da rende.
Rende.
Bayağı da çeşit var.
Var var. Şu var. Kesici alet. Makas var.
Makas doksan dokuz liraymış. Çok amaçlı mutfak makası.
Yani bayağı bir şeyler var. Heh. Şu patates ezici var. Bak bunu da koyacağım. Bu patates ezici mi ya?
Evet evet ondan.
Ha bak gene doğru söylemişim. Onları ben tekrar ayarlayacağım.
O da maşa mı?
Hı hı, size şimdi hızlı hızlı göstereyim diye. Bak maşa güzel evet.
Maşası güzelmiş ha. Bunu bir alayım ben elime.
Al.
Resmini çekelim.
Bunlardan çekeceğim mi?
Çekeyim. Evet.
Ah, sonra koyacağım ben.
Bak. Buz çeşitleri gelmiş. Bunlar da Paşabahçe'nin kapaksız. dört yüz yirmi beş cc,
Şöyle alt.
altı yüz altmış cc.
Şöyle boyutlarını da göstereyim size. Bir büyüğü daha var. Bu, bu da bunlar.
Bu da güzelmiş aslında. Ben beğendim.
Fiyatları da uygun bence, güzel. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyoruz sizi.
Şunlar on üç liradan sekiz buçuk liraya düşmüş.
Bak şunlar değil mi? elli
yirmi gram yazıyor.
ha yirmi gram pardon.
Şu dantel ipleri var yüz gram. Bunlar daha büyük.
on, otuz dokuz buçuk lira bunlar. Şöyle iki renk var. Şöyle beyaz, beyaz, kirli beyaz gibi.
Bir de yeşil.
Bir de yeşil.
Şöyle bir tane cam sıvı sabunluk var. Bu da yetmiş dokuz liraymış. Markası da Alpina'ymış. Bunu da göstereyim size. Bu da yeni gelmiş. Şöyle Gürel Porselen'in rölyefli porselen yemek takımı var. on sekiz parça diyor.
Pakette ama nasıl acaba, açık var mı? Bir bakayım ben şöyle görünüyor mu?
Kesin o da kutunun içindedir ha. Ama neyse bak.
Bir bakayım da kutunun içindeyse açmam zaten.
Öyle.
Evet, onu açamayız kutunun içinde. Bizim BİM'e erkenden gelmiş şöyle desenli kapaklı kavanozlar altı yüz altmış cc yirmi iki buçuk lira. Şöyle bak desenleri şöyle.
Ne kadar güzel bunlar.
Çok güzel, cici, en sevdiğim desenler böyle cicili bicili.
Hı hı. Lavınmış bu arada.
Lav'ın, Lav'ın ürünü. Bir de onların bir küçükleri var. Bunlar da dört yüz yirmi beş cc on dokuz buçuk lira. Şöyle bak. Şunların güzelliğine bir bakar mısınız? Şöyle.
Bir de büyükleri var.
Bir de ha, bir de büyük boyları var. Bunlar da
Şöyle desenli kapaklı kavanoz var. Bu da bin cc yirmi yedi buçuk liraymış.
ay çok güzeller ya. sekiz yüz milim elli beş T L'ymiş. Dur onun fa- farklı şöyle desenleri de var. Bak şöyle.
Turuncusunu da çıkaralım.
Tamam.
Zaten üç tane farklı deseni var.
üç tane bak renk gelmiş. Kahve. Ne güzelmiş ya. Bayıldım bunlara.
Örtüleri var. kırk dokuz buçuk liraymış şunlar.
Bunlar masör.
yüz kırka yüz kırk.
Hmm, bak.
Şöyle iki rengi var. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Gayet de güzelmiş.
Onların fiyatı yazmıyor ama göster.
Göstereyim gene. Şöyle masa örtüleri var. yüz altmışa yüz altmış. Ama bunların fiyatı yazmıyor. Biz şimdi onu bulursak size yazarız ya da söyleriz sonra. Burada bulamadık şimdi etiketini.
Bu kaplama saklama kabı seti var. Üçlü yüz seksen dokuz liradan yüz kırk dokuz liraya düşmüş bu da.
Ha, bunda indirim olmuş. Şöyle bakalım. Güzelmiş ama bak bunlar. Şöyle bir bakalım da nasılmış. Baksana. Güzel bu saklama kapları.
Var. Bunlar da bir litre otuz iki buçuktan yirmi beş liraya düşmüş. Bunlarda da indirim var.
Hmm.
Tuzluk biberlikler yirmi iki buçuk lira.
Bak onun pembesi de var.
Çok güzel bunların renkleri. Sarısı da vardı da o yok.
Nerede o?
Yok o.
Ha. Bakayım. Bir saniye. He, şey olmuş, bitmiş.
Hı hı.
Bunlar bu kadar kalmış. Bunun da altı yok.
İki katlı iki yüz kırk dokuz liraymış bu da.
Hmm. Şöyle resimde görüldüğü gibi. Bir bakayım nasıl, eğer şeyse. Şöyleyse gösteririm. Ha, bu gösterilir bu. Şöyle. Bak. Şöyle köşeye koyulur. Güzelmiş. Dur. Yanımıza gelecek yeni ürünlerden patates dilimleyiciler de geliyor. Bunlar da neydi fiyatı?
yirmi dört T L.
yirmi dört T L. Bak bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Bunları da arkadaşlar erkenden bulduk. Bizim BİM'e erkenden gelmiş. Şöyle
Bak şöyle bir tanesini tutayım ben. Ee, bunu biz denedik. Biz de almıştık.
çok güzel.
Sizler tavsiye etmiştiniz bu arada. Çok iyi demiştiniz.
Hmm.
Hangi yeşil rengini aldık galiba. Değil mi? Bu rengini aldık.
Yeşil, yeşilde. Çok güzel böyle kavanozlar. Şöyle bir bakalım. Bak kapaklı. Bir de güzel kapakları da böyle şey vakumlu.
Vakumlu. Hı hı.
Hava dağılmıyor. Koyduğunuz şey yani güzel içinde durur. Muhafaza eder. Evet, şefin e, krep tavası var.
Krep tavaları var.
yirmi altı santimmiş. E, yanmaz, yapışmaz.
Sizler için erkenden bulduk.
yirmi yedi buçuk liraymış bunlar. Şöyle bir bakalım çeşitlerine.
Mesela bu lavabo fırçasıymış.
Şu var.
O da bulaşık fırçası galiba.
Hı, çeşit çeşit var.
Aynen bulaşık fırçası.
Aa, şu çok güzelmiş.
Bir bakayım, hepsinin ismi yazıyor şurasında. Ne fırçası olduğu yazıyor.
Yazıyor. Ne fırçası yazıyor. Değil mi?
Duş zemin fırçası.
Ha, duşu temizliyorum bundan. Başka var mı?
Ha.
Yok. Şöyle dört çeşit. Şu
E şu ne? O ne? Ha, o benim elimdekiymiş zaten.
elindekinden üç çeşit.
Tamam. Şöyle alalım.
Şöyle üç çeşit geliyor. Gelmiş.
Şöyle göstereyim size.
Hani gel tutsana. Ben tutamadım, bir tanesi açıkta kaldı. Şu sağdakini tutabilirsin. Heh, şöyle aşağı doğru. Böyle. Bunları da erkenden bulduk. Şöyle uçlarını da göstereyim. Yeni gelmiş evet bugünün.
Bugünün mü? Ay çok güzel.
Ee,
Dörtlü seramik yuvarlak çerezlik. Benante'nin bir ürünü. Şöyle, aman Allah'ım şunların güzelliğine bak. Çok güzel renkleri var. Harika. Vallahi bayıldım. Çok güzel. Şöyle Benante'nin bir şeyi var. Dörtlü seramik yuvarlak çerezliği gelmiş arkadaşlar. Benante.
deminkinin farklı deseni işte.
Hı, tamam. Ona bir bakalım. Çok tatlıymış. Şöyle çok güzeller. Şöyle bir tane daha göstereyim. Şunların rengine bayıldım.
Şu küçükleri otuz beş T L.
Ay çok tatlılar.
üç yüz on beş C C'ymiş.
Şöyle bak, iki renk gelmiş.
Cam.
Cam. Şu kapakları da böyle iki çeşit gelmiş.
Hı hı. Şu büyükleri de kırk beş lira.
Hmm.
Onlar kaç C C? üç yüz yetmiş beş.
Bir bak bak.
Şunlar üç yüz on beş, onlar üç yüz yetmiş beş. Daha büyük tabii.
Tabii canım daha büyük.
Hı hı.
üç yüz yetmiş beş C C. Şöyle şahane ürünler. Cam. Paşabahçe'nin zaten.